Reklam yapıyor. İnsanları da çek.
Abi buyur abi.
Takip edin.
bir lira.
bir lira.
Döner mi bir lira, döner ayran mı bir lira?
Döner artı ayran bir lira. Bir de içine sevgimizi katıyoruz. Daha da şahane oluyor. İnşallah daha güzel, daha yeni projelerde daha da iyilerini yapacağız.
E peki oluyor mu?
Oluyor. Vatandaşımız bunu istedi. Biz de gönlümüzden koptu. Böyle bir iş, böyle bir projeye başladık. Allah'ın izniyle daha yenilerinde daha güzelleri olacak. Yoğun bir kalabalık var, yetiştiremiyoruz. Aslında daha tedarikli başladık. Öncesinde e, hazırlamıştık ama yine yetişmedi. Onların da sabırları var. Vatandaş sabırla bekliyor.
Ben de aldın herhalde.
Aldım abi.
Ee, bir liraya döner ayran oluyor mu?
Evet abi, öyle.
Ee, çok kalabalık var. Çok zor oldu mu?
Kalabalık var abi.
Zor oldu mu alması?
Zor oldu abi. Kalabalık fazla var. Çoluk çocuk hepsi gelmiş, öğrenciler. Öyle abi.
Artık yalan söylüyor, gerçek söylüyor.
Gelir abi.
Ekmek getirdim, bir kasa kesti. Tamam. Bir tane su versene şey.